Elazığ'da çoban maaşı yüz bin liraya kadar çıktı. Ancak yine de çalışacak kimse bulunamıyor. Üreticiler hayvancılığın bitmemesi için önlem alınmasını istiyor.
yüz bin lira maaş veriliyor, yine de çoban bulunamıyor.
Çoban olmayınca hiçbir iş olma, hayvancılık yapamayız. Şu an hayvancılık zor durumdadır. E, hayvancılık bitmek noktasındadır. Hiç vasıfsız hayvan çoban bilmeyen bir kişi altmıştan başlıyor, yüz bin liraya kadar çoban bulamıyoruz ve bu da bizim zor durumda bırakıyor.
Elazığ'da hayvancılıkla geçinen aileler yazın gelmesiyle yaylaların yolunu tutuyor. Ancak üretimde büyük bir boşluk var. Bölgede çalışacak çoban bulunamıyor. Maaşlar yüz bin liraya kadar çıkarıldı ancak sonuç değişmedi. Bu nedenle hayvancılık tehdit altında.
Gerçekten biz zor durumdayız. Bize bir el atmaları lazım. Bizi yani bu kırsalda bu hayvancılığı bitirmememiz için elimizden ne geliyorsa buna yardımcı olmamız lazım.
Gençlere hayvancılığın sevdirilmesi, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü bünyesinde çoban yetiştirilmesi isteniyor.